Şarkıcı Hande Yener, geçtiğimiz akşam Etiler'de bir mekan çıkışı görüntülendi. Yener, son dönemde tartışma konusu olan sanatçıların sahne kıyafetleri hakkında göndermeli bir konuşma yaptı. Detaylara geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. iki bin yirmi iki yılını sanatçı İbrahim Tatlıses ile birlikte Belarus'ta karşılayan Hande Yener, güzel bir konser oldu. İbrahim Bey'in Covid on dokuz test sonucu pozitif çıktı. Bu haberi duyduktan sonra ben de hemen test yaptırdım. Neyse ki negatif çıktı. Bu kışı da atlatırsak bu hastalıktan tamamen kurtulacağız, bence dedi. Son dönemde sahne kıyafetlerinin tartışıldığı ve bazı sanatçıların, önceden ses ön planda olurdu şimdi ise kıyafetler, açıklamaları hatırlatılınca, o zaman ben özlü bir söz ile geceyi bitireyim, armut dalında güzeldir, diyorum, diyerek güldü. Yener, Atiye'nin, pop müzik bitmişti onu kurtarmaya geldim, açıklamasına ise, başarılar diliyorum, dedikten sonra aracına bindi.